Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve annemle birlikte doğum günüm için sipariş ettiğimiz kargoları açacağız.
Evet, hazır mısın? İlkini veriyorum.
Gözüme televizyon jeneratörden gelen şey geliyor.
Bu ne biliyor musun?
Ne?
Sence?
Dev balonlar.
Dev balonlarımız.
Bundan 7 tane var ve ne kadar büyük olacak? 143 santim mi ne olacak?
Bayağı büyük olacak. Şimdi ikinci
Bunu babamı şişirteceğiz kesinlikle, işkence.
ürünü veriyorum ve ama bunu verirsem doğum gününün konsepti belli olur. Dur. Şunu vereceğim.
Onu en son ver.
Tamam.
Yorumlara tahmin alalım. Bu arada yorumlara doğum günümün konseptini tahmin yazın.
Çok zor olmayacak ama bunda da rafyası bile var. Bunda da siyah balonlar, yıldız balonlar, konfeti balonlar ve Happy Birthday yazısı var.
Ne ki o? Ha.
Aradığımız her şey bu paketin içinde.
Saçım böyle olacak ama doğum günümde saçım böyle olacak ama Zoe değilim. O başka bir doğum gününe.
Şu çok güzel. Bunu başka bir şeyle de kullanabiliriz bak.
O başka bir doğum günü olacak. <clears throat> Artık bunu Zoe yapacağım ama bu doğum günümde değil.
Şunun güzelliğine bak. Bak şöyle yapıyorsun. Merhaba.
Sen ağlarsın, iyisin ya, sen çekil.
Nasıl?
Yok olursun bizi dinlerken.
Kıyafetime de uydu. Aliye, bunu ben mi taksam acaba?
<laughs> Ya. Babaanneme döndürtmeyin beni burada. <laughs>
Bunları da al. Öbürünü veriyorum.
Nasıl takılıyor?
Hazır mısın? Şu kargo poşetini ters çevireceğim çünkü kirli olabilir.
Sen çekil. <laughs> Girmiyor, parmağım girmiyor.
Ama öyle yapma, yırtılır.
Parmak. Şüpheli.
Şöyle.
Yok olursun bizi dinlerken.
İşte bu.
Çıkamaz bizi dilimden.
Bu ne?
Ne? <laughs>
Çılgın şeyler.
Şey.
Gerçekten şeyler. Çılgın şeyler. Bunlarla pasta ya da kurabiye süsü yapacağız.
Kurabiye süsü yaparsak gelen herkes alır.
Olsun.
Almaz.
Hazır mısın?
İstemedim.
Hazır mısın? Şarjın da bitiyor.
Evet. Dur. Pil tasarrufu.
Evet. Geldik.
Hocam eğilim geçiyor gözüküyor.
Geldik küçük detaylara.
Anne.
Bu bir elbise kemeri.
Acaba.
Bilmiyorum. Bu bir kolye aksesuarı.
Aa, bu kolyeyi filmi izleyenler varsa bilir.
Çoraplar.
Bir şey diyeceğim. Filmi izlediyseniz bu kolyeyi gördükten sonra konsepti anlayacaksınız.
Evet. Zaten bunu gördükten sonra kesin anlayacaklar. Bu bir el uzvu.
<laughs> Bence biz zaten bunda ele verdik. Biz zaten bence bunda ele verdik.
Ve final. Final, final, final.
Wednesday'in partideki elbisesi.
Elbisesi. Şey düştü.
Bak saçımla partideki saçı oldu.
Şunu açacağım. Evet, çok güzel.
La I like down the bush.
Evet. Ama öbür kargomuz daha gelmemiş. Aslında onu daha önce sipariş vermiştik. Aman tanrım. Saldırıyor.
<laughs> Anne bak şimdi. Pişik görü geldi.
Psişik görü geldi. Bayağı iyi gelmiş. İşte bu kadar bugünkü kargomuz. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Bye bye.
El salla. Şey sallıyoruz.
Şey kapatsın.
Şeyin parmağı bas.